Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sizi tanıyalım, isminiz ne?
İsmim Zeki Türkkol.
Zeki, hırtlak sezonunu açtınız.
Evet, Allah izin verirse başladık.
Turfan'dan bu. İlk mal mı?
Evet.
Nasıl gidiyor? Vatandaşın ilgisi nasıl?
Şükür ben abi, ufak tefek oluyor.
Kaç liradan gidiyor kilosu hırtlağın?
Şimdilik yüz lira diyoruz.
Dedik yüz lira diyorsun. Vatandaş iyi bir hırtlak alırken neye dikkat etmeli Zeki?
Neye dikkat etmeli? Allah, hırtlağımız güzel bizim. Hiçbir sorun yok. Teyit edebilirler isterlerse. Her türlü
Garanti veriyor yani.
garanti veriyorum.
Burak Kesmez mevki mi oluyor?
Evet.
Bunlar turşuluk oluyor, doğru mu?
Turşu olur, dolma olur. Ne istersen yaparsın abi.
Genelde yabancılar, e, seyahat edenler mi alıyor?
Evet.
Neler söylemek istersin hırtlak alanlara? Tasfiye ne olur?
Tavsiyem bizi tercih etsinler, kaliteyi alsınlar.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun.